Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni sezonun ilk videosuyla karşınızdayım. Kızıl Bela'ya sahip olan arkadaşlara yeni bir tarz geldi. Gördüğünüz gibi tarz sushi canavarıymış. Kızıl Bela'nın yeni tarzı. Sıradaki diyelim. Savaş bileti aldığımız için karaltı ve beş savaş yıldızı aldım hepsini. Ve içerik mağazasına bir bakalım. Yeni gelen içerik mağazamız. İzinsiz misafir hala mağazada. Yazlıkçı toprak paketi gelmiş arkadaşlar. Kullanışlı gökkuşağı, doğum taşı kalkanı, sırt süsü, böyle tarzları var. Ve de Kozmik Yaz yükleme ekranıyla beraber bin yedi yüz V-Bucks. Yazlıkçı toprak tek başına sekiz yüz, kazması beş yüz, sırt süsü dört yüz. Alt sayfaya geçelim. Anemon gelmiş. Kabukçukla. Deniz tavşanı. Panda takım lideri. Bambuyla. Maymun kral. Kraliyet bayraklarıyla. Altın asa. Anemon dedik. Alt sayfa. Dinamo gelmiş. Şnorkel timi. Çapraz ayak. Sarı samanlık müsabakası lobi müziği. Zıp zıpla. Asadan bak. Dinamo dedik. Buradan sonrasına bakıyorum. Ee, gidenler olmuş. Marvel'lar gitmiş. Yeni gelen bir paket var mı? Paketlerden de biri gitmiş. Hangisi gitmiş paketlerden? Şu an hatırlamıyorum ama paketlerden de giden var. İçerik üretici kodum Ozan Güven altı. Kodumu kullanarak beni destekleyebilirsiniz. Desteklerinizi bekliyorum. Ve de neyle veda edelim? Yazlıkçı toprakla veda ediyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Like atmayı unutmayın. Bay bay.